İhracat yaptığı ilk 10 ülke Irak, Almanya, İran, Suudi Arabistan, Libya, Rusya, Mısır, Amerika, Suriye ve İngiltere olarak belirlendi.
Hazır ekonomi demişken sayın seyirciler, Konya'ya çağ atlatacak bir projenin de haberini vermiş olalım böylelikle. Konya'da bu yıl ilk defa başlayacak sayın seyirciler. Neden bahsediyorum? Lisanslı depoculuktan bahsediyorum. Konya Ticaret Borsası bünyesinde kurulan Anadolu Selçuklu Tarım Ürünleri ve Lisanslı Depoculuk AŞ tarafından faaliyete başlanacak olan lisanslı depoculuk için çelik siloların yapımı devam ediyor. Konya Ticaret Borsası Meclis Başkanı Hüseyin Çevik, lisanslı depolama tesisi ile ilgili de bilgiler verdi.
Hem üreticiye, hem tüketiciye, hem de devlete büyük bir katkı sağlayacak lisanslı depoculuğa Konya bu yıl ilk defa başlayacak. Lisanslı depolama tesisiyle ilgili bilgi veren Konya Ticaret Borsası Meclis Başkanı Hüseyin Çevik, bu projenin oluşmasındaki aşamaları anlattı.
Lisanslı depoculuğunda 2012 yılında projelendirmesini yaptık. Konya'mızın organize sanayi bölge tarafında Aksaray yolu üzerindeki yere planlamamızı yaptık. Buradaki hedefimiz 300 bin ton üzerineydi. İlk etapta 100 bin ton civarında bir depolamalarımızı projelendirdik. Yapmaya başladık. Tahmini olarak da burası 20 milyon dolar civarında bir maliyete şu anda bitecek. İnşallah sezona ürünümüzü depolarımıza koyacağız.
Çevik, bu depolamaların gelişmiş ülkelerde çok uzun süredir kullanıldığını belirterek, ülkemizde 2010 yılından bu yana uygulanmaya başlandığını ifade etti.
Gelişmiş ülkelerde bu lisans depolar 100 yıllık projelerdir. 100 yıl önce yapılmış projelerdir. Biz bu projeleri 2010 yılından bu tarafa yeni yeni çıkan kanunla beraber yapmaya başladık.
Başkan Hüseyin Çevik bu tesislerle hem üreticinin hem de devletin kâra çıkacağını söyledi.
Üretici malını lisans depoya getirdiği zaman, eline evrağı aldığı zaman finansman olarak bu evrakla istediği limiteyi kazanabiliyor. Bununla alakalı ekonomiye kazandırabiliyor. Aynı zamanda üreticinin malını Toprak Mahsulleri Ofisi'nin üzerinden alıp lisans depolara vermek demek devletin yükünü biraz azaltmak demektir. Serbest piyasa koşullarında bu ürünlerin değerini artırmak demektir. Çünkü ürünün çıktığı zamanki fiyatıyla arada geçen zaman içerisindeki artış fiyatının yansımasını Üreticimizin cebine kalacaktır. Üreticimizin depolama yeri olmadığı için ürününü erken sattığı zaman, son zamanlardaki artışlara baktığımız zaman bu değer üreticinin cebinde kalacaktır.
Çevik, tesisin bu sezonda çiftçinin ürününü depolama işlemine başlayacağını kaydetti.
2014 sezonu dediğimiz 6. 7. aya yetişecek ve içine ürünlerimiz konacaktır. Ama lisanslı depo uygulaması olarak bizim 2014'ün 8. ayına kadar evrağımızı almamız gerekiyor. Belki sezonu geçebiliriz, yıl sonuna kalabilir. Ama biz üreticimizin ürünlerini depolarımıza koyacağız, bu işleme başlayacağız.
Evet sayın seyirciler, Konya Valiliği İl Gıda, Tarım ve